İneğimiz kızgınlık gösteriyor. Tam emin olmamız lazım. Erkek hayvanımız olmadığından dolayı tabii kızgınlık belirtisi. Şeffaf bir çara döktü. Ama emin olmak için üzerine hayvanın sıçraması ve kendisinin de altında durması lazım. Kandırıcı kızgınlık da olabilir. Ama ne yer ne içir, milletin de burnundan tökür. Salamat olmamış. Evet. Şimdi garantiledik. Malın altında duruyor. Demek ki boğaya gelmiş. O yüzden veterinerimizi arayalım. Akşam tohumlayacağız. Evet, şimdi tam kesinleştirdik. Bunları da çekiyorum ki veterinerimize göndereceğim. Bir yandan da. Niye kar doldurursan? Diğer hayvanların burnundan töktü. Koymadı ki yemeğe, salamat olmaz. Başı bassın he. Oh.
Dıngıl keçiye basacak.
Hani veteriner gelecek, ineğimizi tohumlayacak. İneğimizin karnına dana atacak. He?
İnek mi varacak?
Yok, iğne iğne vurmayacak. Tohumlama yapacağız.
Hı?
Yoksa yavrusu olacak.
Sen daha doğacak.
Evet. Kızgınlığa gelen inek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci kural altında ineklerin durması.
Ben sana diyeceğim.
Yani hayvanın, boğaya gelen hayvanın kendisinin diğer hayvanların altında durması önemli.
Sonra tanda doğacak.
Yoksa diğer hayvanların üstüne sıçraması onun besili olduğundan dolayı olabilir.
Sonra tanda doğacak.
Onun hani havadan dolayı, hava değişiminden dolayı olabilir. Ya da kandırıkçı kızgınlık dediğimiz kandırmaca kızgınlık yapabilir. Bu da tabii yediği enerjiye, yemin kendisine bağlı.
Bakayım.
Aa, diğer taraftan gördüğünüz gibi diğer hayvanları çok huzursuz ve rahatsız ediyor. Kendisi de hiçbir şey yemedi. Bu da bunun bir etkisi. Kesinleştirdik. Aa, iki tane farklı hayvanımız mızın altında durdu. Veterinerimizi aradık. Biraz soğumasını bekliyoruz. Akşam saat beş altı gibi tohumlamasını yapacağız. Keçi mi çıktı?
He. He. He bakın bakın ya.
Ha bak buradan çıkmış.
He?
Buradan çıkmış. Ya tüyokları da aç. Gaz tüyok çıkar. Aç kapıyı aç.
He bakın.
Aç hey aç. Diğer tarafa, diğer tarafa.
Hı, burada mı?
Yani ileriye doğru itele. Diğer tarafa itele. Aç.
Duygular yedi.
Bak su direkt suya git. Hani git git. Ha, hani bunu.
Ama bir aldı.
Seviyor musun? He, götür diğer tarafa koy. Bak diğer köşeye bırak. Diğer tarafa götür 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 götür. Hah. Hani annesi emizdirmiş mi? Hele dur bırak karnına bakak.
Neymiş demiş.
Emizdirmiş mi? Yani dirilmiş mi? Dirilmiş. Ha bak bu yana bırak. Bak Hızır bak diğer taraf oraya. He. Ha bırak oraya bırak. Gel.
Kaç kaç kaç.
Hani bak annesine emir olur ha bak.
Abi Ay ıstırdı.
Ha. Buldu bak emizdirdi gördün mü?
Istırdı. Istırdı çocuk.
Ha bak bak.
Yani.
Veterinerimiz geldi. Akşam saat kaçta Altalim?
Saat beş altı olar.
Aynı al malzemeler alanda biraz seçersen. Az onları tut. Tamam mı? Unutma. Dur dur.
Şu an başladı.
Heh.
Gördün mü?
Yok devam edin. Abi merhabalar. Selamünaleyküm. İyi akşamlar.
Aleyküm. Bunlar nasıl durumlar?
Vallahi iyilik, sağlık abi seni sormalı.
Kasım'ı gurbete mi gönder?
Kasım gurbete gönderdi ya.
Yurt içi yurt dışı.
Yurt içi. O yurt içine giden, yurt içine git.
Gitmiyor mu? E, para yurt dışında, burada ne var ya?
Gitmiyor be.
Buna burada ne verecekler günlük iki yüz lira ve kazanamaz.
Ne olursa da ne bileyim yapacak.
Niye yurt dışına gitmiyor?
Can istemir.
Rusya'nın kızlarıyla tanışmamış o zaman. <laughs> Rusya'nın kızlarıyla tanışaydı kaça kaça giderdi.
Rusya'nın
Rusya'ya giden geri gelmiyor şimdi. <laughs>
evet, giden gelmiyor. Ukrayna bir, Rusya'da iki.
Ukrayna bir, Rusya iki. Onlarla tanışaydı geri gelmezdi.
Evet.
Derdi abi sen ben orada kalayım, sen dolar iste benden, ben sana dolar göndereyim.
<laughs> O da güzel. <laughs> Ne yapalım?
Para da orada, eğlence de orada. Ne işi var Türkiye'de? Ne atalım? İyi bir şey atıyoruz.
Normal bir şey tabii ya.
Normal mi atıyoruz?
Ne bileyim neye göre yani iyi de o kadar öyle şey olmasın. Harbiden çevirdiyse kısırı neydi zaten? Bir çevirme ihtimali de olabilir.
Kısır mıydı? O zaman hele normal atalım.
He. Yani diyeceğim şey al, Holstein at ama Holstein diyeceğim at.
He? E yok, simentelse Holstein'e ne yapacağız?
Ya at belki sütünden dolayı diyelim belki ya da süt.
E yok, danayı satamazsın. Ben Simental Holstein atmam. Var Holstein'im elimde de atmam. Ondan sonra değişik bir renkli bir şey çıkacak. Gel Yakup abiyle uğraş, bu nedir diyecek.
Zaten benden olsa ben hep Holstein attıracağım da. Valla. Babama şey zaten şey yap.
He, değişik bir renkli bir şey çıkacak şimdi. Boz bir şey çıkacak. Bozal ondan sonra de, gel dilinden kurtul diyecek ki bu nedir böyle? Anlatamazsın ki mutfaktır bu. Her gün çarşıda gören de tembihliyor zaten benim ineklerin içine attı diye.
Aa bu da bu. Haşa. Bu. Ayşe abinin yanına doğru git. Şeyler malzemeler seç. Ağzından danışayım. Şey, kanalımıza atacağız abi. Sen o yüzden kameraya çekmiyorsun.
He.
Sakınca yok tabii değil mi?
Yok yok. Ne sakıncası var? Neye at atacak?
Kanalımıza, YouTube kanalımıza.
YouTube kanalı.
He. Kendimize bir YouTube kanalı oluşturduk.
At arkadaş. Sığırlarda suni tohumlama yapıyoruz şu an. Böyle tut.
Ya, iki gün önce de sıra kötü ama neyin üstüne sıçramadı.
Bugün pembe değil.
Bugün tam yani sen aradığında dışarıya yeni açmıştım. Baktım ondan sonra da iki hayvan üstüne sıçradı durdu. Dedim o zaman işlem tamam.
Sen gördüğünde demek ki yem yerken hayvanlar pek ilgilenmedi bununla.
Ya babam aslında şimdi yok buradan babam hemen fark etti de dedi neyin bak bunun gözleri dönük pembeye falan sarmış yani yandakini de vurmuş rahatsız ediyor diye. Dedim kesin boğaya gelir.
Fark, fark etti yani.
He dedim diğerlerinin üstüne sıçrıyordu diye şey yaptı. Dedim baba veteriner değil ki şeydi altında durması lazım.
Hı hı.
Bunlar bunun üzerine sıçrayacak.
He. Bunlar onların üstüne sıçrayırdı. O bunun üstüne sıçramadı.
Hı hı.
Ha, o da en sonunda işte
Temiz var mı?
var. seksen altı kırk iki, üç yüz elli iki, seksen altı kırk iki. Yok, yok. üç yüz elli iki, seksen beş kırk iki. otuz altı var. üç yüz elli iki, seksen beş kırk iki.